Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Bugünkü videomda size e, özellikle e, ten tene temastan bahsedeceğiz. Beni takip eden, Instagram'dan takip eden anneler bilir. Özellikle emzirme ile ilgili sorun yaşadığınızda, meme reddi gibi durumlarda mutlaka ten tene temas deriz. Bebeğiniz dondu, ten tene temas deriz. Peki bu ten tene temas dediğimizde neden bahsediyoruz? Esasında bu videoda bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi ten tene temas dediğimiz şey, bebeğimiz doğduğu zaman çıplak tenimizle, bebeğinizin üstünde de hiçbir şey olmayacak, belki bezi olabilir. Sadece kucağınıza alıp bebeğinize sarılmanızdan bahsediyorum. Onunla sarılıp onu hissetmeniz, onun sizi direkt hissetmesinden bahsediyoruz. Ten tene temas, bebeğinizi sağlıklı kucağınıza almak, aranızdaki bağı güçlendirmektir. İstediğimiz şey, ten tene temastan kastettiğimiz şey bu. Şimdi ten tene teması e, ne gibi faydaları var ondan bahsedeceğiz. Niye bu kadar önemsiyoruz? Çünkü şimdi birincisi doğumda ten tene temastan bahsediyoruz. Doğumdaki ten tene temas nedir? Bebekler doğar doğmaz daha göbek kordonu bile kesilmeden annenin hemen kucağına verilmesi ve bebeğin anne ile bebeğin hemen o an içerisinde ilk andan itibaren beraber olması ve onu hissetmesinden bahsediyoruz. Şimdi bu, bu neden önemli? Şimdi şöyle düşünün. Bebekler dokuz ay boyunca bir kesenin içerisinde. E, orası otuz altı otuz yedi derece loş ve biz hareket ettikçe hafiften aşağı yukarı böyle sallanan bir ortamdalar bebekler. Tamamen anne kokusunun içerisinde sizin sürekli sesinizi duyuyor. Siz sinirlenseniz, üzülseniz, mutlu olsanız bütün duygularınızı içerisinde hissediyor. Siz ne yiyorsanız amniyotik, amniyotik sıvının içerisine o e, sıvılar, e, o besinlerin tadı da geçtiği için esasında tadı bile e, sizin yediklerinizden belirlenmiş. O yüzden bu kadar anne kokusunun içindeyken çocuk otuz altı otuz yedi derecelerden on sekiz yirmi derecelere geliyor. Çok fazla ışık var. Herkes ona dokunuyor. Çok bambaşka bir ortama geliyor. Esasında dünya değiştiriyor çocuğunuz. Bu dünya değiştirdiği dönemde olabildiğince bebeğin hızlıca annenin koynuna, o tenine dokunmuş olması bebeğin kendini güvende hissetmesini hisset sağlıyor ve tamam diyor, doğru yerdeyim, korkmamam lazım, doğruyum, korkmuyorum, her şey yolunda, güvendeyiz. Bu hissi hissetmesini istiyoruz. Özellikle ben bunu, bunu anneyle yaptığı gibi babayla da yapmasını önemsiyoruz. Özellikle siz genel anesteziyle bir sezaryen operasyonuyla çocuğunuzu dünyaya getireceksiniz. Bebekle annenin karşılaşması bir saati geçer, bir, bir buçuk saat olur. İşte o dönemde de babayla bunu yapabilirler. Çünkü baba da bebek, bebek odasının on beş yirmi dakikada dışarı çıktığında, ameliyathaneden çıktığında bebek odasına gider ve oradaki hemşirelere rica edebilirsiniz. Ben bebeğimi kucağıma almak ve onunla ten tene temas yapmak istiyorum. Şimdi babaların tenin kokusunu bilmeyebilir bebek ama babaların sesini tanıyor. Çünkü şöyle düşünün, yirmi dördüncü hafta gibi bebekler dışarıdaki sesleri anlamaya, o seslerin e, den ayırt etmeye başlıyor yirmi yedi yirmi sekizinci haftada. Artık yirmi yedi yirmi sekizinci haftadan sonra bebeğiniz sizin sesinizi tanıyor. İşte o yüzden bebeğimiz doğar doğmaz bebeğimizi Baba olarak da kucağınıza aldığınızda aradaki ilk bağlanmayı sağlıyorsunuz. Ona diyorsunuz ki bak ben buradayım, yanındayım, bak benim sesimi duyuyordun, ben senin babanım, hoş geldin, yanındayım. Bu hissi veriyorsunuz ve bu anneyle babanın, bebeğin, bebekle babanın arasındaki ilk bağlanmayı arttıran bir şeydir. Şunu unutmayın, ilk yıl özgüven yılıdır. Bebeğinize bol bol dokunmak, ona her istediğinde emzirmek, her ağladığında ve her zaman yanında olduğunuzu hissettirmek, bütün taleplerini ve isteklerini anında karşılıyor olabilmek, bebeğinizin özgüveninin gelişmiş olması ve bağlanma, aranızdaki o bağın daha da güçlü olmasını sağlayacaktır. Ve biz de ilk etapta doğar doğmaz ten ten teması bu yüzden çok önemsiyoruz. Onun dışında bebek annenin kucağına çıplak teniyle direkt koyduğunuz zaman özellikle terliyorsunuz, doğumhanedeki o bir tık vücudumuzda bir sürü bakteriler var. Bebeği kucağınıza koyduğunuz zaman doğal olarak sizin doğal vücut floranızla bebek ilk karşılaştığı için bu da esasında son yapılan çalışmalarda bu probiyotik, bu destek bebeğin bağışıklık sistemini güçlendirdiğini söylüyor. Doğal olarak bebeğinizin bağışıklık sistemini de güçlendirmiş oluyorsunuz. Yine ten ten temas halinde olduğunuz zaman özellikle doğum sonrasında annelerde görülen doğum sonrası depresyon dediğimiz e, lohusalıktaki yaşadığımız bu e, bu süreçte esasında sürecin daha da az olduğunu gösteriyoruz. Çünkü bebeği hissettiği, bebeğin yanına dokunduğunda bu verdiğiniz o mutlulukla olabildiğince bu his, e, bu sorundan da uzaklar, uzak kalmış oluyorsunuz. Bebeğinizin doğduğu, yeni doğduğu dönemde demin de söylediğim gibi on, vücut ısısı otuz altı otuz yedi derecelerden on yirmi derecelere çıkıyor. Yaklaşık on beş on altı derecelik bir ısı farkıyla çıkıyor. Biz eskiden bebekler doğar doğmaz hemen onları güzel foş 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 yıkar, annelerine temiz bırakıp getirirdik. Fakat daha sonra da bebeklerin ısı kaybı olduğu için böyle sıcak floresan lambaları gibi böyle ısı, ısı veren, ısı verir, bebekleri küçük küvezlere koyar, onlara ısı verirdik vücut ısılarını dengelensin diye. Ama bu bakıldı ki çok fazla görmeye başlanıyor. Artık bebekler doğar doğmaz yıkamıyoruz. Ama ne yapıyoruz? O vücudundaki tabakayla kalmasını istiyoruz. O tabaka vücudunun e, hem doğum, normal doğumda kayarak çıkmasını sağladığı gibi bebeğin de e, bağışıklık sistemini ve güç şeyini sağlıyor. Yine bu şekilde bebekler de e, ısı dengelerini koruyabilmeleri için de ten tene temas da çok işe yarıyor. Çünkü annenin vücut ısısıyla dokunduğunuz zaman iki ten tene temasla doğal olarak ısı dengesi de arttığı için bebeğinizin o ısı kaybını da bu şekilde de dengelemiş ve buna destek olmuş oluruz. Bu süreçte babalardan da çok bunu istiyoruz. Çünkü babaların erkek vücudunun ısısı bir tık daha yüksek olduğunu düşünürseniz babanın da kucağına alıp o tenine dokundurarak bebeği hoş geldin demesi, ona sarılması, onu o an hissetmiş olması hem duygusal anlamda bir güç verecektir bebeğinize hem de vücudun ısı dengesini koruduğu için de ayrıca bir şey sağlayacaktır. Yine bebekle o ten tene temas halindeyken salınan hormonlara bağlı olarak bebeğinizin bağışıklık sistemini de güçlendirdiğini güçlendirmiş olacaksınız. Anne olarak da sizde salınan hormonlar da sizin de bağışıklık sisteminizi güçlendirecek. Doğal olarak görülebilecek hastalıklardan da bir şekilde uzaklaştırmış ve bir anlamda da bu anlamda da size fayda sağlayacaktır.
Doğduktan sonra da özellikle emme probleminiz varsa, meme reddi yaşıyorsanız, süt miktarınız azsa, yani emmeyle ilgili böyle hafif nanemoğlu bir durumdaysanız ben mutlaka annelere diyorum ki işte sabah, öğle, akşam günde üç defa, en azından üç defa ten tene temas yapacaksın. Bir tane tişörtün böyle yakasını kes, sütyeni çıkart, bebeği de çıplak yap. O tişörtün altından bebeğini çıkar. Mutlaka ten tene dokunun. Evin içinde çıplak da gezebilirsiniz. Hani ben çıplak gezmek istemezsiniz diye tişört diyorum. Bebeğinize dokunun. O size dokunsun, sizin kokunuzu duysun, siz onun kokusunu duyun. Bu o kucağınızda durmuş olması ve sadece ten tene temas halinde olmuş olmanız bebeğin emme güdüsünü arttıran bir şeydir. Neden? Çünkü bizim göğsümüzün üstünde minik minik pıtırcıklar var. Minik minik noktacıklar. Bunlar Montgomery bezi diyoruz. Hem e, bebeğin emerek e, bebeğin ihtiyacına göre süt üretimini belirliyor, yani içeriğini belirliyor. Hem de oradaki oradan anne kokusu sağlıyorsunuz. Anne kokusu çok kıymetli ve çok önemli. O yüzden mutlaka bebeğinize ten tene temas halinde olun. Emzirme sıkıntınız olsun ya da olmasın. Ama böyle bir sıkıntınız varsa emmeyi arttırabilir, emme güdüsünü bebeğin arttırırken anne de oksitosin salınımını arttırıyor. Bu da doğal olarak kanallardan sütün bebeğe daha hızlı gelmesini sağlayacaktır. O yüzden biz emzirmeyi desteklemek, desteklemek için de e, olabildiğince ten tene temas halinde olmaya çalışıyoruz. Bu, bu süreçte bebek hastalandığında, diş çıkarttığında, işte uykularını düzene sokmak istediğiniz dönemde, e, yavaş yavaş emzirmeyi bırakmaya başladığınız dönemlerde mutlaka ten tene teması çok önemseyin. Çünkü bebeğinizin size dokunmuş olması, sizin ona dokunmuş olmanız, kucağınızda birbirinizi hissediyor olmanız çok kıymetli ve gerçekten bir de çok güzel. O yüzden lütfen bebeklerinizle ten tene temas halinde olun. Bir probleminiz varsa bebeğinizi kucağınıza alıp onu hissetmeye, onun da sizi hissetmesine izin verin. Ama bunu sadece anneler değil, lütfen babalar da yapsın. E, ten tene teması kısaca bu şekilde toparlayabilirim. Bunlar ve bunun gibi daha pek çok bilgiyi ben özellikle Yeni Doğan Bebek Bakımı kitabım ve İlk Yardım kitabımın içerisinde çok daha detaylı böyle madde madde size böyle sizin için bu konuyu araştırdım ve bu konuyla ilgili daha detaylar yazdım. Özellikle bebeğinizin aylara göre uyku takvimi, beslenmesi, işte bu ten tene temas, hıçkırık, e, ilk yardımla ilgili tüm detaylar evet kitabımın içerisinde. Bunu nereden alabilirsiniz? Online satış olan Trendyol, N on bir, Kitap üç yüz altmış gibi pek çok yerden de kitabıma ulaşabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda tekrar sizinle görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın.